Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere F C yirmi altıyı ücretsiz olarak nasıl güncel bir şekilde oynayacağınızı göstereceğim. Çok kısa bir video olacak. Öncelikle bir, e, bu size vereceğim dosyayı nasıl alacağınızı göstereyim isterseniz. Açıklamadaki ya da yorumdaki Discord sunucumuza geliyorsunuz. E, şu anki izlediğiniz videoya like, yorum yapıyorsunuz. Ardından kanala, abo-, kanala abone olup şurada Huawei Access, e, kanalında şöyle Instagram hesabımız var. Bu hesaba hesabı takip ettiğinize dair S S alıyorsunuz. Ardından buraya atıyorsunuz. Bak arkadaş atmış mesela. Hemen rolünü verelim. Şöyle rolünü verdik arkadaşım. Şu anda arkadaş, e, F C yirmi altı ücretsiz bir şekilde oynayabilecek. Sadece F C yirmi altıda da değil bu arada. Uygulamamızdaki yani Paradise Steam Library'deki tüm Bypass, Online Fix, işte Denuvo e, oyunlarına erişebilecek. Ondan sonra rolü aldıktan sonra yetkililer size rolü verdikten şurada F C yirmi altı link diye bir kanal açılacak. Buraya giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir, e, link içerecek. Bu linke bastıktan sonra zaten dosyayı indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Lafı uzatmadan hemen geçelim. Öncelikle, e, E A Play'e giriyoruz. Steam üzerinden yapılıyor mu bilmiyorum. Araştır-, açıkçası araştırmadım bile. İstenildi diye videoyu çekiyorum. Normalde direkt dosyayı paylaşmıştım ama yani yapamayan arkadaşlar varmış. Tekrar güncel olarak ikinci versiyonunu çekelim. Eski videodaki dosyalar çalışmıyor çünkü. Ee, E A'ye girdik ama direkt indiremiyorsunuz arkadaşlar. Ee, öncelikle bir V P N indirmeniz gerekiyor. Burada benim tercihim Privado V P N oldu. Ee, Meksika'ya bağlanacağız buradan. Çünkü Showcase henüz Türkiye'de ya da işte diğer ülkelerde olmadığı için e, Meksika'ya bağlanacağız. Bağlanamıyorum. <laughs> Siz bağlandıktan sonra, tamam mı? Bağlanın. Ardından şuraya F C yirmi altı yazın. Benim trialım bitmiş. <laughs> F C yirmi altı yazdıktan sonra giriyorsunuz buraya. Burada F C yirmi altı Showcase oynayın diye zaten çıkıyor otomatik. Hani E A'yi kapatıp açın çıkar zaten. Kapanmadıysa şuradan kapatmanızı öneririm. Şuradan ben çıkış yapayım. Privado V P N. Demek trialimiz bitmiş. Buradan direkt indiriyorsunuz arkadaşlar ve güncelleme gelmiş. Ne ara güncelleme geldi? Neyse. Birazdan güncellerim ben. Önce bypass'ı kuralım arkadaşlar. Oynayacağız, nasıl oynayacağınızı göstereyim. İndirdikten sonra arkadaşlar şöyle hemen dosyamızı açıyoruz. Ee, Program Files, E A Games, E A Sports F C yirmi altı. Şurada F C yirmi altının ana kurulu olduğu klasöre geliyoruz. Ardından Discord'da verdiğimiz klasörü hemen attık ana sayfamıza. Ardından şöyle bize yedi tane dosya geldi. Şimdi bu yedi dosyayı arkadaşlar komple alıp, e, F C yirmi altının kurulu olduğu yere atıyoruz. Ben de zaten olduğu için öyle hata verdi.
Ee, gördüğünüz gibi attık şu anda. Şöyle bir <clears throat> F C yirmi altı Showcase Fixed diye bir dosya geldi. Bunun arkadaşlar öncelikle bunu yapmadan önce F C yirmi altı dosyası var ya. Buna gelip alt org yazıyoruz. Buna devam ediyoruz. Bunun ismini F C yirmi altı org olarak değiştirdik. Bizim attığımız, yani bypass için attığımız dosyayı ise F C yirmi altı olarak değiştirip onaylıyoruz. Ardından çok kısa bir aşama kaldı. Origin Helper Tools var burada. Ee, bir H T M L dokümantasyonu. Buraya girdikten sonra solda Get Info from License var. Buna basıyoruz. Ardından burada bize bir ekran karşılıyor. Ee, bunu yapmadan önce arkadaşlar oyunu indirip bir kez açmanız gerekiyor. Minimum bir kez açmanız gerekiyor ki lisans dosyaları şey olsun. Sizin lokalinize kaydolsun. Oyunu minimum bir kez açın. Bir kez açmazsanız çalışmaz. Sonra Discord'a gelip yazmayın. Oyunu minimum bir kez çalıştırın arkadaşlar. Ardından şuradan dosya seçe tıkladık. Gördüğünüz gibi burada S C D L F diye bir dosya oldu. Eğer oyunu bir kez açmazsanız burada bu oluşur ama burada Denuvo tokeniniz gelmez. S C D L F'yi seçtik, aç dedik. Burada gördüğünüz gibi encryption key falan geldi. Bizim burada ilgilendiren şey, e, Denuvo token. Bu Denuvo token'i aldık arkadaşlar, kopyaladık. E, şurada gördüğünüz gibi bir dosya yolu belirtiyor. Hemen bu dosya yolunu aldık, kopyaladık. Buraya yapıştırdık, açtık. Pardon. <laughs> Burası zaten şeymiş, pardon. Bu Denuvo token'i aldık arkadaşlar. Karıştı atlar. Denuvo token'i aldık, kopyaladık. Ardından tekrar F C yirmi altının kurulu olduğu yere geldik. Az önce bypass dosyalarını atarken bir dosya attık. Anadius, e, C F G diye. Bu C F G dosyasını açıyoruz arkadaşlar. Ardından şöyle bir, e, JSON vari bir sayfa açılacak. Burada gördüğünüz gibi Denuvo token var. Üçüncü, dördüncü Denuvo token. Burada, e, şu Paste valid Denuvo token here yazdığın yere, e, kopyaladığımız Denuvo token'i yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ardından Kontrol S yapabiliriz. Language'i de T R T R yapalım. All yazıyor. Türkçe oynayalım. Onun dışında başka yapacağımız hiçbir şey yok. Burayı kapatabiliriz artık. Burayla işimiz kalmadı. Şimdi arkadaşlar geldi oyunu oynama sırası. Oyunu oynarken E A Play'in açık olmaması gerekiyor. E A Play'i buradan kapatıyoruz. Aynı şekilde, e, simge durumundan da çık diyoruz. Komple kapanması gerekiyor. Hatta bakalım. Komple kapanmış mı? Kapanmamış. Kapattık. Görev yöneticisinden de kapattık. Ardından F C yirmi altıyı şöyle yönetici olarak çalıştırabiliriz artık. Şuradan ek bilgi yine de çalıştır diyorum. Evet dedik. Bakalım inşallah patlamayız.
Evet. İyi. F C yirmi altımız açılıyor arkadaşlar. Çok pahalı ya. Şimdi videoyu editlerken e, fark ettim. Oyuna girdikten sonra çok pahalı ya.
Açılıyor arkadaşlar.
E, kayıt kesilmiş burada. Hani kanıt olsun diye size şey yapayım. Önceden oynarken alt F on almıştım. Kayıt almıştım. Onları <laughs> göstereyim en azından. Bir daha oyuna girmeyelim. Ne yapmışım burada? Gol atmışım. Yok, gol atamamışım. Ne olmuş burada? Ha. Günay'ın kurtarışını alt F on almışım. Burada ne yapmışım? Son dakika gol atmışımdır muhtemelen. <laughs> Ha, şu karambol. <laughs> Ya işte kayıt gitmiş arkadaşlar, buradan anlayın ya. Onun dışında <laughs> yapacak bir şey yok. Ee, iyi oyunlar dilerim.